Abi ne var bunda ya? Instagram bu. Niye bakmıyorsun?
İstemez.
Abi gel göstereyim işte sayfanı.
Başlatma lan sayfasına. Ağzını burnunu kıracağım sonunda. Feride! Feride!
Ne?
Sen biliyor musun bunlar çekip çekip bizi yayınlamışlar?
Biliyorum.
Ya yengeyle işbirliği olmasa zordu Kamil abi.
Evimde casus çok iyi. Yatağımdaki düşman. Aha, Feride. Sen onun için tam makyaj oturuyorsun evde. Ben de garibim, bir boktan haberim yok. Şey mi kaşıyıp duruyorum?
Kaşımasaydın sen de. Hiç hoş değil. Hep görüyorum siz erkekler ne kadar geniş, ne rahatsınız ya.
Ha, evimde değil mi? Ne kadar rahatım evimde öyle. Mezarda mı rahat olacağım lan ben?
Ya evde demiyorum. Sokakta da öyle. Bir karıştırmadan gezemiyorsunuz. Tombalacı gibi böyle ne öyle? Ay.
Bak şimdi ya. Feride, verebilsem bir gün bu takımı sana vereceğim. Bakalım ne yapacaksın onunla.
Ay ne yapayım onu ben be?
Sen karıştırmadan gezebiliyor musun bakalım?
Oh, ay.
Allah Teala sağ olsun size kolaylık sağlamış. Bize her konuda zorluk.
Abi neler konuşuyorsunuz ya? Ben hiç karıştırmıyorum yenge.
Bana ne lan? İstersen birbirine bağlayıp öyle gez be. Ay.
Birbirine nasıl bağlanır ki? Şimdi yapma dedi ya. Kaşınıyor işte. Yayınlama lan bunları.
Yok yok abi.
İki topun ortasında başına buyruk bir ağ. Laf dinletemez, diklenir, rahat durmaz, kıpraşır. Karışık bir kompozisyon. Arada ilgi istiyor. Siz nereden bileceksiniz?
Abi sayfanı göstereyim, gel bak.
Siktireceksin şimdi sayfanı bana. Bak etmediğim küfürleri ediyorum ya. Sayfa s**mek ne? Entel miyim ben? Herkes benimle uğraşıyor. Biri sabah sabah takımlarıma dalar, öbürü çeker yayınlar.
Abi takipçilerin var.
He, şimdi diyorsun sıradan geç takipçilerini.
Abi öyle deme ya.
<laughs> Kim onlar? Göster bakayım lan. Kimmiş takip ediyormuş beni?
Bak sayfam bu.
Bak ya, başlıklar atmışlar. Aa! Aa! Bakmadı. Feride salağı yüzünden üstüme yapışan lafa bak şimdi. Neyse ki ciddiye alan yoktur.
Var abi.
Ha. Ah. Allah belanı versin. Yataktayız ya lan.
Ya evet abi, sinema sektöründen tepki var. Bir daha öyle aktörlü yönetmenli fantezi yapma. Ha şaka abi.
Sektörden. Sen sektörü benim odaya getirsene bir içeri.
Abi bak, burada takipçilerim bak. Ayşegül Blazer, Gülen Özdemir. Ha bunlar bak yorum yapıyorlar çok sevenlerden. Bilinmeyen Adam, İbrahim Battal, Onur Usta, BM Faruk mesela. Kaçırmaz. Kedilerinin adını Kamil ile Feride koydu. <laughs>
Yalan. Yok artık.
Vallahi.
<laughs> Fotoğraf göndersin hemen. Yani izliyor bunlar beni şimdi.
Tabii izliyorlar. Feride ablamıza kötü davranıyor diyen var orada. Arkamda durmuş bir insan evladı var.
Bak bak. Yandaş bulmuş. Engelli neyi?
Begüm İşbilir, Kabak Diyarı, İsmet Koç, Seyit Hansen, Ahmet Güneş mesela. Bu uzun video istiyor.
Uzun video istiyor ha? Video kalmadı. Başka bir şey ister mi uzun? Erkekleri geç. Tepeme attırma benim.
Ay niye geçiyoruz canım? Çok centilmen, harika erkekler var orada. Bakıyorum ben profillerine.
Sen sus Feride. Zeynep, Mesude, Nilgün Aksakal, Ayşe Angelik, Vegan Witch, Hülya Şahingöz. Bu ne bu? Aa, aa, Kamil'im demiş bana.
Müberra. O ensende. Her an bulabilir abi seni. Okçu zaten.
Aa, okla beni Müberra.
Elifçe sözler.
Bu kadar mı?
Abi yok. 11.000 kişi var ama herkes yorum yazmıyor ki. Yani.
Oha, çokmuş lan. Aa, bah ya. Canım Kamil'im yazmış Hüseyin. Lan ben bunu kimseden duymadım. İçim şimdi şey oldu.
Abi şarkını da koyduk.
Hangisini?
Azrail.
Ha?
Çok sevdiler.
Ha? Lan sen benim sırtımdan para mı kazanıyorsun?
Yok abi. Sayfa kapalı paraya. Reklama kapalı, hediyeye kapalı. Kimse bir şey gönderemiyor.
Göndersinler bari. Madem izliyorlar.
Yok abi, sana yakışmaz.
Lan bana fakirlik mi yakışıyor? Koyayım ya.
Abi paylaşsınlar yeter abi. Kamil abimiz bilinsin, şarkıları dinlensin istiyoruz. Hikayenizde paylaşın, sayfanızda paylaşın, yorum yapın, arkadaşlarınıza gösterin.
Ne oluyor lan sana? Hani çekim yoktu şimdi?
Yok abi.
Prova gibi yani. Öylesine işte. İnşallah YouTube'a da gelirler de sayfa büyür. <laughs>
Ha, beni semirteceksin, öyle satacaksın. Eşşoğlu eşek.
Abi ne alakası var ya? Hep şüphecisin yani.
Ha, neden acaba? Uçan pul kameralar girip çıkıyor evime. Niye şüpheciyim acaba? Allah Allah. Açsana şu okçuyu.
Müberra'yı mı?
Müberra'yı.
Yok artık Kamil. Ne oluyor be?
Ne var lan? El alemle işbirliği yaparken düşünecektim bunları. Madem takipçilerimiz var şimdi ilgilenmek lazım.
Sinan. Kapatsak mı sayfayı?
Yenge çok geç artık. Vallahi öyle takipçiler var ki yayını keserseniz bulurlar sizi.
Kur bakayım benim telefonuma şunu.
Ha? Neyi abi?
Lan gir şifreyi. İstediğim zaman açıp cevap vereceğim.
Ama abi öyle yapmasak biz cevap veriyoruz zaten. Burada uzman bir ekip var. Biz cevap veriyoruz zaten burada.
Kerim uzman ekibi. Kamil abi bakalım bu hafta ne yapıyor? Haftaya cumartesi görüşürüz. Bu mu lan uzman ekip? Buradayım. Ben yazarım cevaplarım.
Abicim yani şimdi senin ayarın yok bak.
Hadi siktir oradan. Sana mı soruyorlar? Orada Kamil abi diyor. Aç. Aç bakayım sayfamı bana.
Yenge.
Sana kapatalım dedim, değil mi Sinan?
Kamil abi cevap verecekse yenge zaten yakında kapanır o sayfa. Merak etme. Ne? Al abi.
Sevgili Yasemin Bayrak. <clears throat> Golü Feride atmış olabilir. Ama pası kim verdi değil mi? <laughs>
Sıçtık.